Selam arkadaşlar. <clears throat> Yine bayağı ara verdim. Arkadaşlar yazıyor bana neredesiniz diye. Ee, vallahi havalar düzelmedi. Ben üşüyorum. Ee, her şeyden uzak kaldım. Öyle bir dönem oldu. Ee, uzun zamandır da satış yapamadım. İki buçuk ay olmuş neredeyse. Ee, üç gündür çiçekleri taşıyorum. Yarın kısmetse satış yapacağım burada bahçeden. Satıştaki ürünlerimi size göstereyim dedim. Merak eden arkadaşlar da görsünler. Sağ olsunlar, arıyorlar, soruyorlar. Çok takipçim yok ama yine de çok ilgililer. Minnettarım kendilerine. Şimdi size şöyle göstereyim. Bakın bu Silver Queen. Çok güzel bir türdür, benim sevdiklerimden. Bu Ramilette. Bunların hepsi satışta olacak. Bunları söktüm. Saksılamaya vaktim olmadı. Ee, böyle satışa ekleyeceğim. Bunlar benim Lovely Rose'larım. Şöyle küçükler, büyükler. Ee, bu satışım daha çok anaçlarımı koydum. Zaten onun için evde yapmadım. Normalde e, gece yapıyorduk satışları. E, ama bu kadar çiçeği taşıyamam eve. Dört kat yukarı çıkar. Yok. Herkes oruçlu. Kimse benimle uğraşmaz. Bunlar pendersleri. Biliyorsunuz çok güzel çiçek açıyor. Hepsi kendi üretimim çiçeklerimin. Bakar mısınız? Bakın ikisi aynı tür ama konumları farklıydı. Renkleri nasıl farklı oldu. Ee, bunlar siennalar. Bunlar lilipetler. Bu çok güzel oldu. Dolu dolu. Ee, benim diğer tarafta hep tellerin içinde bağlıyorum. O kadar zor ki oradan çiçek almak. Ee, onları açmışken bayağı bir çiçek taşıdım. İnşallah hayırlısıyla satılırlar artık, bilmiyorum. Bu kadar emeğe değer inşallah. Sizleri de bekliyorum. Ee, Instagram'da Neşeli Sukular e, kanalım e, sayfamda olacak, satış canlı olacak. Gelin buyurun. Bir taraftan da şöyle şuna bakar mısınız? Zanistral. Elegans. Elegans'ın birçok türü var. Bunda vallahi ekmişim, kaç senelik duruyor kenarda, seven alsın dedim. Şunun çiçeği çok güzel. İnanılmaz güzel bir çiçeği var.
Bunlar aynoimler. Yağmur yedikçe azman olmuş hepsi. Şu tamamen kırmızı oluyor. Yeni başlıyor. Güneş görmedik biz bu sene. E zaten benim bahçem sabah güneşi alıyor. Bir binaların arasında kalmış bir bahçe. E yine de iyi. Şu Opalina'ya bakar mısınız? Satışa koyacağım ama. <laughs> Bakalım. Size şöyle şu Dastiros çok seviyorum. Şu da Mauna. Bir tane Mauna'mı gözden çıkardım. Artık kime kısmet olur bilmiyorum. Şunlar. Bunlar ayın öğümleri. Bakın. Hepsi yavrudan çıldırmış. Şu tür çok güzel. Bunlar özellerden. Özellikle şu zor bulunan bir tür. O tamamen sarı oluyor. Diyorum ya, güneşsizlikten çiçeklerimin rengi oturmadı. Şu da özel bir tür. Adı neydi işte. İsimler aklıma gelmiyor. Unutuyorum. Pink Zaragoza. Hı, öyle olması lazım. Bu da normal Zaragoza. Daha hafif pembeleşiyor. Burada söktüm kasalardan. Bunları böyle satacağım. Satılan satılır. Kalanlar artık ekerim. Bakın ramilette çiçekleri muhteşemdir. Bunlar Mira. Şu türüm çok güzel. Bu, bu da çok kırmızı oluyor ve doğurgan bir tür. Şu tam rengini alsın, muhteşem. Su vursam rengi çıkıyor. Şu anda mı tam renkleri oturmadı. Bu da benim vazgeçemeyeceğim türlerden. İşte bu da benim Koreli yarma gülüm. Bunlar da güneşte somonlaşıyorlar. Şu çok güzel pembeleşti. Bu da özel tür Grapto. Bu yapraktan ürettiğim Madiba. O kadar yavaş büyüyor ki. Bakmayın ithaller geliyor da ortalıkta var. Yoksa bunlar inanılmaz pahalı olurdu ithalleri gelmeseydi. İthaller nasıl ilaç basıyorlarsa çiçekleri çabucak büyütüyorlar. Biz üç senede büyüttüğümüz çiçekleri onlar altı ayda. Böyle bu da Van Ben. Bu da çok güzel bir türdür. Şu benim kırmızı koca kafa dediğim. Bunlar normalde soğukta tamamen kırmızı oluyor ve çok doğurgandır. Ama bu sene fazla kızarmadılar.
Evet, bu da dev Big Red'imiz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem. Böyle elime gelenleri taşıdım. Vallahi yoruldum. Havada soğuk. Yarın inşallah bakalım. Satışımız gerçekleşir. Bakın. Bu da kristat kubit. Evet, bu binbir surat. <laughs> Bu da kızarıyor. Zaten şeyden şekilden şekile giriyor. Bunun altına da yaprak demek düşmüş atmışım. Ne güzel olmuş. Bunlar da benim granivealar. Bunları hep ben ürettim arkadaşlar. Bu graniveaları kesinlikle göbeklerine su değdirmeyeceksiniz. Onun için yazın yarı gölgede duracak. E, ve üstten sulanmayacak o göbek açıldığı zaman. Bunlardan da satışa koydum. Şunlara bir bakın ama. Bir bakın şuna bir bak. Allah aşkına. Şu nasıl güzel bir şey olmuş. Burada da yine ramilette ekmişim mi yaprak mı atmışım. Neyse öyle bir saksı çıktı. Bana da sürpriz oluyor. Şu benim kaç yıllıktı, bunları e, budadım ektim, onu da satışa koyacağım. Bu tür çok güzel. Devasa büyük bir tür. Neyse şöyle geçelim. Bunlar kocamanından aynuimler. Bak her yeri yavru geliyor. Şunu şu aynuimi çok seviyorum. Goblin ama e, bu da tam böyle güneş alsın. Çok güzel oluyor. Şuraya bak. Tam şöyle ışık şey olmadı. Rengini göstermedi. Heh, şimdi bu da somonlaşıyor. Bu dev kanarense hibriti diye geçiyor. Bakın bunu da söktüm. Bu inanılmaz büyük oluyor ve büyük bir bahçeye koymak lazım bunu. Bu da somonlaşıyor. Yani şunun rengi gibi. Heh, şöyle yapayım. Rengi böyle belli oluyor. Buralarda işte. Bunlar da çok büyümüş. Bunlar da bu şinkler. Bunlar şimdi ben çok güneş alan yere koyacağım. Güneş çıktığı zaman o zaman somon olup top top oluyorlar. Ve çok doğurgan bir tür. Burada da birkaç çeşit bir arada.
Bu tür de çok güzel. Ee, genelde e, ayınöyümler güneş al- alınca somonlaşıyor. Bazısı çok kırmızı oluyor. Bu da öyle. Küçülüyor ve somon oluyor bu da. Bu Green Rose dediğimiz çok doğurgan bir tür. Bu klasiklerden böyle üçlü ekmişim. Şuraya da bir Halloween ekmiş. Bu da daha renklenmedi. Halloween'i de çok severim biliyorsunuz, hep bahsediyorum. İşte Maonam'a yakından göstereyim size. Şu şu çok güzel. Dusty Rose'u başka seviyorum ben. Ve şahane oldu. Bakın. Kivileri. Kivi de çok güzel. Bu da iyicene somonlaşıyor. Yeni moda çıktı. Güneşte çok kalınca somon renk alıyor. Kivinin farklı türü. Allah, insanları anlayamayacağım ben. Çok güzel insan kandırıyorlar. Arkadaşlar şunun güzelliğini görüyor musunuz? Bak pembeleri gözükmüyor. Bu da pembe. İyicene pembeleşti. Ki çok güneş almadı. Demek tam güneş alsa nasıl olacak? Bu da benim aranjmanlarım. İçinde yok yok. Şu türe bakın. Bunları da satışa koyacağım. Şu Ghostly'nin güzelliğine bakar mısınız? Şu, şu, şuna bakın. Bu da yine bir aranjman içinde yok yok. Ve şu galiba varyeteymiş. Bilmiyorum. Bazen e, yaprakları ayıklarken sıkılıyorum. Hepsini bir kaba dolduruyorum. Bunlar küçüktü aslında. Büyüdüler, <laughs> güzel oldular. Şu da Meleko. Bu da çok güzel bir tür. Bu da yine bir Ghosty. Şu. Şunu göstereyim size. Nasıl güzel rengi. Ya şu dibindekine ne demeli? Heh, şöyle durunca daha güzel çıkıyor rengi. Ay çok güzel görünüyorlar. Maşallah benim kızlarıma. Maşallah. Arkadaşlar bu da kocaman da. Bu tür de çok güzel. Bunlar da neydi adları? Unuttum.
Ah, bunları ben ithal almıştım. O kadar kötü geldiler ki anlatamam size. İnanın kesip hani üretim için almıştım ama hiç kesilecek gibi değildi. Saksılarını değiştirdim, ektim. Şimdi ne kadar güzel oldular görüyor musunuz? Yani ithal ürünü aldınız mı altı ayda o da ortamınız güzelse ancak kendine geliyor çiçekler. Yani işte kendi üretimden ithallerin arasındaki fark bu. Bu da böyle bir saksı, bunları dikmişim. Şurada da sevda ağacı diyorlar ya. <laughs> O kader ağacı mıydı? Şunun da çiçeğine hastayım ben. Ve iki üç ay çiçek üstünde kalıyor bu türün. Bunu da yine o şeylerin arasında buldum. Ekmişim atmış. Nerede neyim var ben de bilmiyorum. Bu kediler beni mahvetti. Her şeyi bir yere tıkıyor. Nasıl pembeleşiyor görüyor musunuz? Bu türü de çok seviyorum ben. Bunlar da bunlar da kızaranlardan. Şunu, bu da benim çok eski özel türlerimden. Artık satışa koyayım dedim. Bunlar minyatür ayınöyümler. Geçen yıl çok pahalı satılıyordular. Bilmiyorum bu yıl fiyatları nedir. Bakar mısınız bu kristal kırmızı olacak. Şu simulans, bu türü çok seviyorum. Bak sevmediğim de bir şey yok. Neyse bir de şöyle uzaktan çekelim. Hani dağınıklıklarım da görünüyor seramı, görüyor musunuz? Daha toparlanamadık. Böyle işte. Hepsi emek. Allah hasta hasta uğraştığım emeklerim benim. Allah kıymet bilenlerle karşılaştırsın inşallah. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.